Merhaba sevgili dostlarım. yirmi sekiz Ağustos Cumartesi gününden, günün bize fısıldadıklarından merhaba herkese. Bugün Ay Boğa transitine devam ediyor. Günün ilk e, görünümünü Satürn'le gerilimli bir açı şeklinde yapacak. Saat olarak bilgi vermem gerekirse aslında uyku saatlerinde gün ilk dakikaya vardığında tetiklenecek bu. Dün gece de aslında geç yatanlarımız bunun enerjisini almış olabilirler veya çok erken kalkanlarımız da bugün bu etkinin altına girmiş olabilirler. Ay ve Satürn karesiyle beraber biraz duygusal anlamda bizi zorlayabilecek, zihnimizdeki karmik etkileri yüzeye çıkabilecek, çıkartabilecek bir enerji. Biraz mahrumiyet, biraz kıtlık, biraz yokluk bilinci getirebilecek bir enerji. Özellikle dün geceden itibaren bugünün ilk saatlerine kadar böyle bir enerji aldıysanız eğer, duygusal anlamda biraz yoksunluğa, biraz yalnızlığa, biraz böyle karanlık, işin karanlık taraflarına kaydığınızı düşünüyorsanız bilin ki e, öğlene kalmadan bu enerjiler gidecek. Sevgili dostlarım, bugün e, öğle saatlerinde ayın Uranüs'te olan kavuşumu, akşam saatlerinde Mars'la olan uyumlu açısı, İlerleyen saatlerde öğlenden itibaren günün tamamına tamamlayana kadar olan e, sürecinde çok hareketli, dinamik, eğlenceli, motive bir güne giriş yapacağımızı gösteriyor. Özellikle önemsediğiniz bir işiniz, görüşmeniz, yatırım kararınız, kendinizle alakalı yapacağınız bir değişiminiz varsa öğleden sonra enerjiler güzel. Hem bir yandan gelen fırsatların ani sürprizlerle, değişimle size gelmesi anlamına geliyor. Hem de bir yandan da ayın Satürn'le olan bağlantısıyla birlikte de olayların kalıcı olmasına yardım ediyor. Ancak öğle saatlerinde Ay-Uranüs açısı aktifken planlarda değişimler, insanların davranışlarında istikrarsızlıklar, farklı senaryo başlıkları gelişebilir. Önemli süreçleriniz varsa eğer özellikle öğle saatlerinde B planınızın cebinizde olmasında fayda var. Akşam saatlerinde ayın Mars'la olan açısı demin söylediğim gibi hareketli, eğlenceli, dinamik bir noktadayız. Ailemizle beraber çözüme ulaştırabilmek adına işlerin üzerine gidebiliriz, orta noktayı bulabiliriz. Birlikte güç birliği yaratarak bize zor gelen her türlü olayın üstünden kolaylıkla gelebiliriz. Dolayısıyla da çözüme ulaştırmak anlamında sizi biraz zihnen yoran her ne varsa eğer bugünkü akşam saatlerinden faydalanabilirsiniz. Hem para, hem iş, hem aile, hem kariyer, ne varsa. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiğiniz ve kanalımıza abone olduğunuz için de sonsuz teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın.